Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Frak oynayacağız. Arkadaşlar Frak'ta nasıl yapılır?
Frak değil lan, FNAF FNAF.
FNAF arkadaşlar.
Freddy.
Freddy. Arkadaşlar bak şurada off yazıyor değil mi hepsi?
Hepsini ona çeviriyorsunuz.
On yazıyor.
Öyle de bütün hileler açılıyor. Sizi hiçbir şekilde yakalamıyor.
Ve John T'ye basıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir de şuradaki şeyler açık olmalı.
John T'ye basalım.
Başladık arkadaşlar. Keşke şöyle bir şey daha olsa ya, görüntümüz açılır.
Kapıyı kapatalım arkadaşlar. İlk önce ışıkları açalım. Freddy'ler yerinde duruyor.
Telefonu aç arkadaşlar.
Çok da bir şey yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada şeyler var.
Freddy'ler.
Freddy'lerin resmi.
Chucky var, Freddy var.
Chucky değil lan mı? Chica Chica.
Çıkar. Arkadaşlar İnşallah inşallah yakalanmayız yani.
Chica, Freddy, Bonnie. Evet yani.
Bunlar kaçabilirse at.
Ben böyle oturuyorum valla. Ben burada oturuyorum.
Bir de
Canım sıkıldığımda kameralara bak.
hmm, etrafta da bir şey yok görünüyor.
Bence. Dur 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 dur.
Kaçmamışlar. Golden
Golden Freddy'yi zaten göremiyoruz.
Golden Freddy de olsaydı lan.
Keşke görünebilse lan. Dum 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 dum.
Buradan yine birisi kaçmamış.
Arkadaşlar bu hileyi açınca da şarjınız bitmiyor.
Şarjımız hep yüz. Şarjımız hep yüz oluyor arkadaşlar. Bitmiyor yani.
Saatin kaç senin kanka?
Bir.
Benim de bir.
Mutfak gözükmüyor.
Arkadaşlar bu arada size bir şey daha söyleyeceğim, bir tane şarkı. Siz. Çok güzel bir şarkı.
Siz yani arkadaşlar siz arkadaşlar bir de bak su görünmeyen mutfak. Mutfakta Golden Freddy mi ne var arkadaşlar yani.
Evet, Golden Freddy var.
Bir şeyler yapıyorlar.
Arkadaşlar şimdi size Foxy'nin gülüşünü yapayım mı? Dudum dum dum dudum dum dum.
Bunlar da kaç benim saat iki senin.
Benim saat de iki. Benim alttaki niga bir. Şuradaki şey. Arkadaşlar o tabletten oynuyor. Ben de telefondan oynuyorum.
Aslında bunu telefon olarak kullanabiliriz.
Evet.
WhatsApp, Instagram, Facebook var. Messenger de var yani. Bakalım saat iki bakalım kaçacaklar mı bende.
Dudum dum dum. Benim saat iki var. Bana robot sesleri geliyor.
Ben ışıkları açacağım. Kimse yok la, kapıları açtım, kimse yok.
Kapıları açacağım mı?
Saat üç arkadaşlar.
<gasps> Saat üç olmuş.
Konuşma lan. Kaçın hadi ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya like gelirse başka bir oyun daha çekeceğiz. Onu da kararlamadık değil mi?
Yani arkadaşlar ya acaba kaç yakalanma sesiyle ve kaçacaklar mı merak ediyorum.
Arkadaşlar şuradaki Freddy'nin şeyi, oraya gir kanka sen bir. Şuradaki Freddy, onun yüzü kırılıyormuş.
Kafasını kırmaya mı ne çalışıyor arkadaşlar herhalde.
Evet öyle bir bug oldu girdi.
Benim saat dört hala kimse çıkmadı bende.
Benim de dört ya. Tek Freddy kaldı bende.
Bende her şey üç, üçte duruyor bomba. Hadi be.
E sen de üçü de bomboş mu? Bende gittiler.
Aa gitti.
Bende de gittiler.
Ben de burada arkadaşlar. O buraya gelmiş bak.
Bana da buraya geldi.
Bakıyor vallahi bakıyor. Nasıl buraya gelirsin lan?
Eee, küçüz.
Bunlardan birisi kaçacak mı acaba?
Bu kanka.
Ne?
Sakınlıkla şu kapıyı açma. Sakınlıkla şu kapıyı açma yoksa yakalanırsın.
Ne oğlum sende var bende yok.
Vallahi yakalanırsın söyleyeyim.
Ya bir tek Freddy kalmış. Aha.
Ben de hepsi.
Chica da buraya gelmiş.
Ben
Bonnie de buraya. Freddy burada zaten.
Fox
Freddy niye gitmiyor acaba hiçbir yere?
kanka o birinci gecede gitmiyor.
Kaçıncı gecede?
Bilmiyorum. Yedinci gecede.
Uy buraya gelmiş lan Bonnie. Bakın mutfaktan sesler geliyor. Tencere sesleri falan. Burada gelmiş bu.
Anam.
Oh! Kazandık arkadaşlar.
Evet be. İkinci gece geçiyoruz. O kadar proyuz ki.
Hile açtık.
Ben hacker'ım, o pro. Dudum dum dum dudum dum dum.
Kapıları kapatıyoruz.
Kapat.
Arkadaşlar telefon açık dursun. Ben de.
Ben kapatacağım ya. Çok ses yapıyor. Öyle yapınca da Freddy'ler daha fazla şey yapıyor.
Ne?
Daha fazla geliyor.
O, oğlum yakalayamazlar ki.
Daha hızlı geliyor. Aa ben de direkt çıktı lan.
Ben kapattım lan.
Konuşma lan. Ona.
Oh! Kapatmış.
Fuck you.
Aa ben ikisi çık çıka buraya gelmiş.
Düm düm düm.
Yum yum yum.
Bunlar hala burada duruyor bildiğin.
Yum yum yum. Dedim dim dim.
Zaten bunun ismi neydi lan?
Neyin ismi?
Buradakinin.
Foxy.
Ha, Foxy. Foxy gitmemiş Allah'tan.
Arkadaşlar bu arada sizi unutmadık.
Selamlar.
Evet, tamam.
Fo
Peki siz kaçıncı katta oturuyorsunuz?
Bir.
Annenin adı ne?
Hı. Tamam. Tamam.
Söylüyor musun?
Evet.
Ne diyorsun?
Şey, Egemen'in teyzesi selam dedi işte. Bir şey diyor. Bonnie'ye bak.
<laughs>
Bak Egemen Bonnie'ye. Freddy de bana bakıyor.
Bana bakmıyor, başka tarafa bakıyor.
Uf. Bonnie'ye bak.
Gençler dört.
İki.
Benimki tek.
Freddy sen de kaç ya. Bomboş bakıyor. Chica gitmiş ve mutfağa gitmiş.
Mutfağa gitmiş bende.
Aha buraya geldi. Bonnie'ye bak.
Benim Bonnie'm de burada.
Bonnie ya.
Freddy hala bana bakıyor.
Ben ışıkları açacağım. Burada olabilirler. Freddy hala bana bakıyor. Bonnie, aha Bonnie buraya geçti.
Bonnie yine buraya geliyor. Evet geliyor.
Benim Bonnie yine buraya geldi ya. Aha bak. Hemen bak Chica.
Böyle duruyor.
Freddy hala bakmıyor. Ay orada duruyor lan Bonnie. O arka savaşının orada duruyor.
Ben çıkmak istiyorum.
Freddy gitmiş. Bonnie. Oha Bonnie benim kapımın önünde.
Bu kapıyı açarsa görürsün.
Ha gitti Bonnie.
Benim Bonnie.
Hadi işine Bonnie, hadi işine.
Köyüne köyüne.
Lan hala kapımın önünde Bonnie.
Hadi köyüne git, köyüne.
Oh be gitmiyor. Nerede o? Bonnie? Bonnie yine buraya gelmiş. Freddy burada, Chucky burada. Chucky. Chucky miydi Chucky?
Çıkar. Çıkar.
Chica. Foxy niye çıkmıyor acaba?
Düm düm düm. O şarkısı.
Güzel.
Aha gitti be eksi.
Bu ara ben sabah bir yumurta yemişim efsane ya.
O kabloyu dişliyor lan galiba bu.
Yeme lan kabloyu. Elektrikler çek. Aa.
Elektrik çarpacak sonra sana.
Sen de öleceksin. Bizim için rahat valla. Sen ölünce. Sonra buradaki şu oyuncağın kaldırılacak.
O? Oğlum ya bu niye çıkmıyor? Bak bak sesler geliyor. Tencere falan. Kazandım arkadaşlar.
Birazdan ben de kazanacağım.
Yes.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir gecede oynadım mı bitireceğiz herhalde oyunu.
Evet. Herhalde. Acaba yeni bir şey çıkacak mı?
Bu sefer şey kaçıyor mu Freddy?
He?
Bu sefer Freddy kaçacak mı?
Ne bileyim ya. Dedim dedim. Aa bende direkt gitti kanka.
Ben de gitmedim.
Ya ne var ne?
Kapat. O gitti benimkisi çıkadı.
Ya nedir kardeş? Konuşma lan. Senin bu böyle mi kanka? Abi.
Egemen.
Abi benim gitti.
Egemen şey bu neydi lan? Benim Chica buraya gelmiş.
Tencere sesleri gelmiyor.
Bana şarkı çalıyor.
Dudum dum dum diye mi?
Bak.
O ben de çalmıyor lan.
Kesildi.
Aa, tencere tava kesiliyor. Aa benim Foxy'nin şey kapanmış.
Bak Egemen. Chica buraya gelmiş.
<clears throat> Tipsizim.
Chica. Abi şunlar niye kaçmıyor bende?
Benden niye kaçmıyor acaba?
Sen diyor ki güvenlik onlar oyun oynuyor sanıyorlar.
Kanka bence bu kamera niye kapalı biliyor musun?
Niye?
Şey hani Golden Freddy özel birisi ya. Özel robot ya.
E.
O bence tamirde şu an, o yüzden kamera yapılmamış. Veya Golden Freddy kamerayı kırmış. Bu mallar hala gelmiyor he. <coughs> Elhamdülillah.
O daha saat üç iki oldu oğlum, biz yeneceğiz ki onlar gitmiyor ki. Oğlum gitmediğiniz daha iyi lan, yeneceğiz.
Sen gitti mi lan?
Ben de bunun, bunlar burada.
Oğlum biz akşama kadar bekleriz size. Mutfağa gidelim mi, tatlı bir şeyler vardır diye. Aa benim gitti kanka. Bonnie. Bonnie.
Benimkisi de gitti buraya. Bu ne buraya gelmiş?
Benim Bonnie'm da buraya.
Muk.
Arkadaşlar.
Ege mutfağa mı gideceksin tatlı şeyler var diye?
Gel beraber gidelim.
Oğlum buradaki kişiye mi vereceksin Golden Freddy'ye?
Golden Freddy'nin
Hatta çek çekiye mi vereceksin?
Çeki değil lan o. Chica.
Chica'ya mı vereceksin? Karnına çok aç ya.
Ha benim Chica da. Kanka.
Ne?
Chica böyle bakıyor.
Tamam iyi. Bana niye öyle duruyorsun?
Ha beni.
Ben kendi odama
Anana pizza sokayım mı?
git bak tatlı şeyler var diye.
Gel beraber gidelim. Ay kanka.
Aha benimkisi Freddy şey kapandı.
Bu arada ben burayı açarsam ölürüm he.
Hadi gel.
Oyunda.
Benim Freddy gitmemiş. Bonnie burada. Foxy yerinde. Chica burada.
Ama benim Foxy çıkmış lan. Oğlum baksan kardeş.
Foxy gelmemiş. Bonnie burada.
Benim Foxy hala yerinde. Aa benim Freddy gitmiş kanka, Freddy.
Bakayım.
Bak Freddy gitmiş.
Ben de Freddy temiz vallahi. Hiçbir yere gitmemiş.
Gel dolabı açalım önce. Uğurlu dolap. Evet. Çok uğurluyum.
Chica'ya bak ya.
Hıyar.
Benim Freddy çekmiyor. Niye?
Benim Freddy çıktı be.
Hadi. O kamerayı aç.
Efendim. Tatlı bir şeyler bakıyoruz arkadaşımla.
Kimse yok. Vallahi kimse yok.
Elma benim.
Gel.
Ensar var ya. Yani.
Ülker çikolatalı gofret.